Deniz Kule ben. T Y T beş bin iki yüz kırk birincisi, sayısalda da on dört bin beş yüz elli beşincisiyim. Öncelikle ben T Y T'de çok zorlanıyordum, yani sosyal özellikle. Çünkü biz hani sayısal ağırlıklı bir okuluz ve biz genel olarak hani sayısala çalışmakla ilgileniyoruz ve T Y T sosyali nasıl halledeceğim diye çok büyük bir hani ne yapacağımı bilmiyordum. Daha sonra bu işte işte Pakodemy'den bahsettiler ve Pakodemy kullanmaya başladım. Daha sonra T Y T sosyali kendi çalışma rutinimle oturtabileceğimi fark ettim ve e, gidip bunun için bir sürü T Y T tarih ya da işte T Y T coğrafya kitabı almam gerekmediğini, aynı zamanda bunların hepsini e, Pakodemy'de bulabileceğimi fark ettim. Bunlar sayesinde de T Y T sosyaldeki büyük boşluğumu kapattım diyebilirim. Hem ben çok fazla sabırlı biri değilim. O yüzden hemen hızlıca bunu atlatmak istedim. Hızlıca T Y T sosyali halletmek istedim. Bu yüzden de işte T Y T tarihte olsun hemen böyle bir şipşak bir soru bakayım, hemen biraz konu bakayım gibisinden bir şey istediğim için Pakodemy benim çok işime yaradı. Özellikle T Y T sosyalde. Yani T Y T sosyale ilk başladığımda gerçekten netlerim kötüydü. Hani altı yanlıştan aşağıya daha fazla inemiyordum. Çünkü bir noktada T Y T sosyal yorum olduğu kadar bilgi de aynı zamanda ama biz genelde o bilgi kısmını kaçırıyoruz ve bilgilerin üzerinden yorumlamak gerektiği için bilgileri de bilmediğim için yapamıyordum. Daha sonra Pakodemy kullanmaya başladıktan sonra o bilgi eksiğimi kapatmaya başladım. Daha çok hangi konularda soru çıkıyor onların eksiklerine baktım, oradaki konu eksiklerime baktım. Ve daha sonra da nasıl kapatabileceğime baktım, sorularını çözdüm. Zaten e, soru tipleri size getiriyor bir sürü ve o soru tiplerini görerek e, daha sonra diğer soru tiplerini de yapmaya başlıyorsunuz. Daha sonra netlerim on dokuz civarına yükseldi, yani bir yanlış iki yanlışa kadar yükseldi. Bu yüzden ben en çok T Y T Sosyal'den yararlandım Pakodemy'de. Evet, genelde zaten test kitaplarında şeyi anlayamıyorsunuz. Çok zor mu bu soru, ben mi yapamıyorum, onu çok iyi anlayamıyoruz. Ama bence Pakodemy'nin en iyi kısımlarından bir tanesi bu. Size evet bu zor ya da evet bu kolay, evet ya da bunu yapabilirsin ya da bunu yapmalıydın gibi bir şey verdiği için, fikir verdiği için daha iyi çalışmam gerekiyor ya da tamam ya bu konum oturmuş diyebiliyorsun. O yüzden kendi başına test hazırlamak da, yani senin için özelleştirilmiş bir deneyim yaşamak da bence çok önemli bu konuda. Bunun çok fazla yararını gördüm ben. Yani direkt gidip bir konu seçebiliyorsunuz zaten, hani konudan kendimi ilerletebiliyorum hani. Daha sonra hani bunu yapabiliyorum, kolaysa evet kolay testleri yapabiliyorum, hani zora geçeyim, biraz daha zorlaştırayım gibi kendim deneyerek ilerledim bu şekilde. Zaten o size geri bildirim veriyor hani tekrar şey yapmamız hakkında. O yüzden e, bu şekilde yararını gördüm. E, bence zaten öncelikle paragraf çözmek çok sıkıcı. Yani bir okuma işi bana çok sıkıcı geliyordu özellikle kitaptan. Pakodemy zaten ekranda olduğu için bizim de e, nesil olarak ekrana bir şeyimiz olduğu için o ekran süremi de Pakodemy'yle doldurdum aslında. O beni hani tatmin etti bir noktada. O yüzden de paragraf konusunda da daha çok hani taktiklerinden falan hani sorularından yararlandım. O yüzden de paragraf netlerime de göze görülür bir artış yakaladım söyleyebilirim. Yani e, normalde işte ilk başladığım zaman e, paragraf çözmeye Zaten sıkıldığım için çözmek istemiyordum. O yüzden kırk soruda özellikle yirmi beşinci sorudan sonrası çok fazla yanlışım çıkıyordu. Yani belki altı yedi yanlıştan hani son sınavımızda Y K S'de bir yanlışım geldi. O yüzden bir yanlış bir boşum vardı sanırım. Öyle yani paragraf çözmenin yararını gördüm. Yani çekilişler kimi motive etmez <laughs> bence zaten. Yani kızlarla böyle konuşuyorduk. Benim okuldan arkadaşlarım da kullanıyordu. Konuşuyorduk ve hani katılalım şey yapalım şeklinde. Tabii ki onlardan bir şey almak için de hani e, katıldık. Bu da beni çok motive etti. Yani kullanmak istiyorsun. Hani o uygulamayı kullanmak için size bir neden sunuyor. O yüzden e, keyifli, eğlenceli ve zaten çok sıkıcı, zor bir süreçten geçiyoruz. Bu tarz işte e, çekilişlerin olması çok tatlı, düellolar çok tatlı bence. Bunlar sizi hem eğlendiriyor hem de böyle gerçekten insan bazen telefonunu elinde tutmak istiyor. O elinde telefon tuttuğun zaman bir video izlemek yerine e, Pakodemy'ye girip oradan birkaç bir şey yapıyorsunuz. Ya da e, bildirimler de benim için şöyle, ben gerçekten ekran bağımlısıyım <laughs> galiba. Bunu söylememem gerekiyordu. <laughs> Çok utandım, pardon. E, yani genel olarak nesil olarak ekrana bakmak istiyoruz. Ve mesela ben telefonumu alıp diyorum ki artık tamam yapmayacağım, bugün bu kadar, benden daha fazlası çıkmaz diyorum. Sonra bir anda diyor ki işte e, Türkçe dersi için seni bekliyoruz diyorlar. Sonra diyorum ki hadi bakayım ne olabilir ki. Yani bu tarz zaten e, küçük küçük şeyler görerek o netler artıyor. Yani zaten ana olarak konuya hepimiz hakimizdir az çok ama o küçük şeyleri görerek, e, derslere katılarak, aa bak ben bunu bilmiyormuşum diyerek arttırdım netlerimi. O yüzden bence bildirimler de tatlı ve teşvik edici. Düellolara katıldığımızda zaten şöyle karşı tarafın ne yaptığını görüyorsun, kendinin ne yapamadığını görüyorsun. Biraz sinir bozucu, ben sinir oluyorum. Yani kendim yapamadığım zaman o da beni daha fazlasını yapmaya itiyor. Bence bu da çok yararlı bir şey. Yani çünkü sadece kendini gördüğü zaman insan iyi olduğunu ya da tamam ya bunu hallettim diyebiliyorsun ama başka karşında biri varsa ve o yaptıysa ve sen yapamadıysan diyorsun ki bununla çalışmalıyım. O yüzden e, gerçekçi bir ortam <laughs> yaratıyor bence diyebilirim. E, şöyle ben şehir dışında okuyordum. Yani evimden uzakta okuyordum ve sürekli evime gidip gelme yaptığım sıralarda hani bir T Y T fen çalışayım diyorsun ya da bir matematik bakayım diyorsun, bir şey bakayım diyorsun ama e, eline alıp kitapları yolda bakamıyorsun ya da bir kalem tutamıyorsun ama telefonunu açtığın zaman Pakodemy'den yararlanabiliyorsun. Ben bunu çok fazla kullandım ve e, yol boyunca işte hem kendimi dinlendirmiş oldum konu anlatımlarına bakarak e, hem de soru çözmüş oldum küçük küçük. O yüzden ben bunların çok fazla yararını gördüm. Hem o anı verimli geçirdiğim için iyi hissediyordum kendimi. Hem de birkaç bir şey işime yaramış oluyor. O yüzden bence çok iyi. Yani zaten e, görselliğin çağındayız. Hani bir şeyleri gördüğümüz zaman güzel, gözümüze güzel geldiği zaman onu kullanmak istiyoruz ve bence Pakodemy bu konuda çok iyi. Yani sıkıcı değil, çok keyifli bir arayüzü var ve hani teşvik edici bence bu da. Ben Deniz Kule, sayısal on dört bin beş yüz elli beşincisi oldum ve bu uzun yolculukta Pakodemy'yi kullandım. Umarım siz de kullanırsınız. Ben çok keyif aldım.